Selam gençler. 20. testimizin 12. sorusu bir gerçekleşmemiş beklenti sorusu. Biz bu soru tipiyle ilgili daha önce konuşmuştuk. Size demiştim ki sadece beklenti olması yetmez. Bu beklentinin sonuçlanmış olması ve gerçekleşmemiş olması gerekli demiştim. Yukarıda bir açıklama var. Bunu bir dinleyelim, okuyalım. Siz benden dinleyin. Olay, durum veya olgunun ortaya çıktığını ama istenilenin tersi bir durum söz konusu olduğunu anlatan cümleler gerçekleşmemiş beklenti ifade eder. Yani bu aslında bir evdeki hesap çarşıya uymadı durumu. Yani bir durum var ortada, bir olay var her neyse. Bu sonuçlanıyor. Sonuçlanmadan önce ben bunun başka türlü sonuçlanacağını düşünmüşüm. Ama sonuç benim umduğum şekilde çıkmamış. Tersi şekilde çıkmış. İşte buna ben gerçekleşmemiş beklenti diyorum. A'ya bakalım, burada böyle bir şey var mı? Yasemin'in çok sevdiği arabayı Uğur ona alacak. Bir kere bu gelecek zaman. Uğur henüz arabayı almamış. O yüzden A'yı hemen bir atalım. Yarınki sınavda uyumak istemiyorum. Bu da bir dilek. Henüz olmadı. O yüzden bunu da atarım. Sınavdan iyi bir puan alacağını umuyordu. Bakın eğer sadece umuyor deseydi bu bir beklenti olurdu. Umuyordu deyince hikaye oluyor. Şimdiki zamanın hikayesi. Yani ummuş böyle bir şeyi. Sınavdan iyi puan alacağını düşünmüş ama almış mı? Almamış. Yani sınav gerçekleşmiş, sonuçlanmış ama sonuç beklediği gibi gelmemiş. Evdeki hesap çarşıya uymamış. Cevabımız Ceyhan. D'ye bakalım. Futbolcular maçı kazanma arzusunda. Dilekleri böyle ama daha maç oynanmadı. O yüzden bu da olamaz. Faruk Türkiye birincisi olmayı umuyor. Bakın bu C şıkkında size anlattığım şey. Umuyor deyince bu sadece bir beklenti oluyor. Neden? Çünkü daha sınav olmadı. Adam böyle umuyor ama bakalım olacak mı? Darısı başınıza bu arada. Ama burada sadece beklenti var. Henüz sınav olmadığı için gerçekleşip gerçekleşmediğini bilmiyoruz. Cevabımız Ceyhan.